Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeşim. Bu videoda size gördüğünüz bu güzel örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Arka yüzü de bu şekilde. Her iki yönü de kullanılabilir bir örnek. Dolayısıyla atkılara da rahatlıkla kullanabileceğimiz bir örnek. Ben çok beğendiğim örneklerden biri. Öyle yakadan başlayan örgülerimizde de oldukça hoş bir duruşu var. E, açık renk olduğu için belki kameraya tam yansımıyordur. Tamamen düz ve ters örgülerden oluşuyor. Kolay bir örnek, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Örgüye yeni başlayanların da çok şık e, bir şeyler örebileceği bir örnek. Bu elimdekini üç buçuk numara şiş ve ona uygun kalınlıkta e, anti peeling özelliği olan bir bebe yünüyle yaptım. Şimdi birlikte yapacağımız ise pamuklu koton bir iplik. Yine üç buçuk numara şiş kullanacağım. iki, ikinin katları artı bir ilmekten oluşuyor. Örneğin e, sayılarınızı buna göre ayarlarsanız. Birer tane de kenar ilmeği koydum ben. iki, ikinin katları artı bir artı iki şeklinde. Örneğin ilk sırasında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örneğin ikinci sırasına geldiğimde bütün ilmeklerimi yine ters örgü kullanarak örüyorum. dört sıradan oluşuyor örnek zaten. Bu şekilde hepsini ters örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Üçüncü sıraya kenar ilmeğimi alarak başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde lastik örer gibi, tekli lastik gibi bir düz bir ters örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıradayım. Yine kenar ilmeğimi alıyorum ve bu sırada ne görüyorsam onu örüyorum. Tersi ters, düzü düz, tersi ters, yani düz, ters ilmekler alarak sıra sonuna kadar yine lastik örerek ilerliyorum. Evet, dördüncü sırayı da tamamladım. Beşinci sıraya geldiğimde yine birinci sıradan itibaren yaptıklarımın aynısını yaparak ilerliyorum. Ne yapmıştık? Birinci sırada bütün ilmeklerimi ters örmüştüm. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci ve üçüncü sıralarda tekrar yaptıklarımın aynısını yapıyorum. Her dördüncü sırayı bitirdikten sonra yine birinci sıradan itibaren başlayarak yukarıya doğru ilerliyorum. Ben şimdi bir müddet, bir miktar daha öreyim. Bakalım pamuklu ipte de örneğimiz nasıl duracak. Evet, ben bir miktar daha yukarıya doğru ördüm. Gördüğünüz gibi çok hoş, güzel bir e, örnek. Birçok yerde kullanabileceğimiz bir örnek. E, desenli başka kazakların içerisinde hırkaların ya da yeleklerin e, yan örnek olarak kullanabiliriz. Ana örnek olarak kullanabiliriz. Yakadan örülen bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında oldukça hoş duracaktır reglan kollarda. Güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Beyazdaki duruşu da bu şekilde. Koton iplikte bu şekilde. Bu arada e, örneğin yapılışına arka yüzden başlanıyor. Onu söylemeyi unuttum. Yazarım gerçi oraya. Arka yüzde bir sıra ters, ön yüzde bir sıra ters olarak başlıyoruz. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Bu kısmı da kullanılabilir. Bu da bir örnek olarak kullanılabilir. Kotonda daha belirgin. Bu renginden kaynaklanıyor. Beyaz olduğu için fazla görünmüyor. Güzel bir örnek. Dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğimiz bir örnek. Yine şöyle yukarıdan da göstereyim.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.